Çocuklar, bugünler sizinle gördüğünüz gibi Joker'le konuşmak istediğim yazıyor çocuklar, bilmiyorum. Bu numarayı ben kaydetmedim çocuklar. Ve bugünleri bana böyle bir e, şey e, bilmiyorum adam yazdı, bilmiyorum ne, Joker yazılmış. E, ve bana on sekiz kırk yedide ha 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 ve selam canım yazmış. Sizlere bunu göstermek istedim. Bilmiyorum ne olacak. Yazıyorum. Selam. Sen kimsin? Yazıyor çocuklar. Ben hala ona bakıyor çocuklar. Bu nasıl bir şey? Bilmiyorum. Nasıl ya, bilmiyorum yani bu nasıl bir şey? Şoktayım yani şu an, çünkü ben beklemiyorum. Nasılsın canım? Yani bu nasıl bir şey? Bana nasılsın, kimsin? Ne yapıyorsun? Ya sana ne? Sana ne? Sana ne ne demek? Yani çocuklar evde çok şu an ses var. Özür dilerim ama bunu size göstermek gerekiyor. Bilmiyorum. Her kim? Nasıl her kim? Sen benim numaramı nereden biliyor biliyorsun? Yani bu da bir soru. Işığı birazcık arttırayım. Çünkü çok korkuyorum. Yani bu benim eğer numaramı biliyorsa e, bilmiyorum çocuklar. Çocuklar ben iki dakikaları şey dedim çünkü yazmıyordu. Ve şimdi peçat et yani yazıyor. Çok korkuyorum. Yani benim numaramı bilmesi çok kötü bu. Bilmiyorum şimdi ne yazacak ve çok kötüyüm. Ağlamak istiyorum. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü yani böyle şey olamaz. Çok korkuyorum. Yazıyor. Ya kim verebilir ki benim numaramı ve nereden biliyor yani? Hiç düşünemiyorum bunu. Ben bütün herkesin numarasını biliyorum.
Şimdi ben bilmiyorum. Bütün ben bütün herkesin numarasını biliyorum. Ne demek ya? Ne demek? Bu ne demek? Ay şimdi bayılacağım. Bu ne demek? Bakın bu, bu ne, bu ne demek? Bu ne demek? Şimdi yazalım ki nasıl herkesin numarasını biliyorsun? Sen kimsin? Niye benim numarama yazıyorsun? Ee, çocuklar ben bunu niye yazdım? <gasps> Çocuklar bu ne? Çocuklar şimdi bana dilim sürüşüyor yani. Şimdi de yazıyor. Niye? Çocuklar ben şimdi şok kaldım. Yazmayacağım. Bilmiyorum şimdi ne yapmam gerekiyor. Çocuklar ben hiçbir şey anlamadım ve bunun olacağını da bilmiyorum. Bilmiyordum yani bu nasıl bir şey? Benim numaramı nereden biliyor birincisi? Ve korkuyorum ismimi bilmiyordur ve nerede yaşadığımı da bilmiyordur. Çünkü çok korkuyorum ve ismimi nerede yaşadığımı bilmesin. Çünkü bu insanların bazısının yüzde ellisi yani kötü insan, nasıl söylesem, psih yani nasıl söylesem kötü insanlar oluyor ve bunları çocukları öldürmeye şansları da var. Bunun çok korkutucu bir şey olduğunu ve Joker niye olduğunu hiç baş, e, anlayamıyorum. Bekliyorum. Bana bir daha böyle sorular deme. Ne? Bana bir daha böyle sorular deme. Bakın hem suçlu hem güçlü. Anlamıyorum yani. Anlamıyorum. Niye böyle bir şey söylüyorsun? Yani nasıl söyle? Ne söylesem yani hiçbir şey anlamadım çocuklar. Joker olmasını da çok korkuyorum.
Benim hakkımda neler biliyorsun? Neyse. Çünkü anlamadım, çünkü bana neyse gönderdi ve sildi. Ne olduğunu da göremedim. Çocuklar burada ne yazıldığını gördüyseniz aşağı yorumları yazın. Ne olduğunu e, durdurun ve e, her şey anlamadım. Nasıl her şey? Senin kim olduğunu bile bilmiyorum. Anlamadım nasıl her şey senin kim her şey. Çünkü o ses attı. Senin kim olduğunu bile bilmiyorum. Nasıl bir şey? Çocuklar nasıl bir e, ses gönderdi ve sonra sildi. Bunun nasıl olduğunu bilmiyorum ve nasıl sesi olduğunu da hiçbir alakam yok. Belki attı yine. Gelin sesini kulağa asalım.
Ho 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 ho. Sen benim elimdesin. Ho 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 ho.
Çocuklar <laughs> şimdi bilmiyorum ne yapacağımı. Yani bu nasıl bir ses olabilir? Nasıl bir şey olabilir? Çocuklar bunu... Çocuklar yardım edin. Bunun, bu Joker bana bir daha yazarsa bir çabuk videoyu açacağım yine. Çünkü çok korkuyorum yani bir daha yazacağını. Bitirmek istiyorum yani nasılsa bir şeyle. Bakın yani kaç dakikadır artık sizinle konuşuyorum. Yani video çekiyorum. Yazıyor ve nasıl senin elindeyim bilmiyorum. Ama sen kimseye bir şey yapamazsın. Çünkü benim nerede olduğumu bilmiyorsun.
Ee, bu çok gülmeli bir şey çünkü çocuklar yani bilmiyorsa bana nasıl bir şey yapabilir yani. Burada özü e, sakinledim çünkü yani bir şey yok burada. Sana demedim mi böyle su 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 sorular söyleme. E, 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 hayır. Şimdi bir şey e, <laughs> çocuklar gördünüz mü? <laughs> Ne? S S E soru gönderdi. Sen sen ben seni ne? Ben seni ne? Ben seni ne? Yani merak ediyorum ve ne? Anlamıyorum. Sorularla cevaplamayı bırak. Bir dakika. Ne gönderdiğini bilmiyorum ve ya estağfurullah. Bu nasıl bir şey çocuklar? Yani ben anlamıyorum. Bu ne anlama geliyor? Joker. Senin ismin ne? Cevap vermesen seni blok edeceğim. Aa, evet çocuklar, e, çünkü yani böyle şeylerde ben hiç e, şey yapmıyorum yani. Çıkmış yani, bilmiyorum nasıl oldu bu. Çocuklar e, ailemin hiç bundan haberi yok. Yani gizlince bunu yapıyorum. Bilmiyorum bu e, şeylerin sonu ne olacak tabii ki de. Çok kötüye giderse de e, tabii ki de aileme söyleyeceğim. Evet çocuklar, burada sonlandık çünkü Joker yazmıyor. Ee, çıkmış on dokuz nol birde girmiş ve çıkmış. Ee, yazdığım şeylere de hiç bakmadı.
E, bö- bana böyle bir e, şey atmış ve sonra da e, çıkmış. Onun için e, yani yazmadı. Yazarken de çabuk e, sizlere video açacağım ve hepsini de sizlere göstereceğim. Çünkü sizsiz ben hiçbir yere gidemeyeceğim. Ve e, dediğim gibi bu, hayır bu muydu? Bu muydu bilmiyorum. E, bu ikisini bana attı ve sildi. Kötü bir anlama geliyor. Ha ha ha. Çocuklar şimdi girmiş ve bakmış, yazmış, çıkmış ve bunu bana gelmemiş. Şimdi geldi. Bilmiyorum yani nasıl bir şey ve çıkmış. Kötü bir anlama geliyor nasıl demek yani? Bu ne anlama geliyor soru vermiştim. Ve bunu yani bilmiyorum. Of. Bakın evet bu ne anlama geliyor yazmıştım ve bunu e, bu kedi mi ney mi neyse işte buna e, soru vermiştim. Çocuklar bunun e, devamını istiyorsanız size video tabii ki e, çekeceğim. Ama istiyorsanız size devamını gelsin. Bunu e, yorumlarda yazın. Herkese bay bay.